Duydum ki evleniyorsun benden bir başkasıyla, teni tenine yabancı olan bir çocukla. Allah bozmasın senin mutluluğunu Allah. Gözlerimde yaşlarla yazıyorum baksana, nasıl da yakışır o beyaz gelinlik sana. Hep hayalimdi gelinlikle gelseydin bana. Allah'tan başka bir şey istemedim ki valla. Şansım talihim yok nasip olmadan sen bana. Semtimin güzel kızı, güzelliğin çok güzel. Gittiğin gün aklımda beni en çok bu üzer. Evleneceği çocukla bizim sokaktan geçer. İçim parçalanır, aşkı kalbiler geçer. Mutlu musun sen söyle onunla geçen günlerden. Aç bak pencereni, ismini yazdım güllerden. Hiç kendimde değilim söylediğin sözlerden. Çok depremler geçirdim, kalbi kırık git benden. Sevdim seviyorum, seveceğim de şimdi sen bana. Öldüm ölüyorum, öleceğim demem sen gel bana. Güldüm gülüyorum, güleceğim de sen de sen bana. Gelmem gelmeyeceğim gelmem diyorum bak ben sana. Alışkanlıkmışsın ben de içimi kemiren. Sensiz yapamam deyip sonradan kaçıp giden. Şahidim meyhaneler, masamdaki kadehler. İçimden attım seni şimdi seyirler. İstemem artık senin bomboş olan sevgini. Güzel ellerini, yemyeşil o gözlerini. Konuşurken ağzından çıkan yalan sözleri. Son kez soruyorum, o kalbin beni sevdi mi? Sadece ben değil kimseyi sevmez o kalbin. Seviyorum seni derken bile hiç sevmedin. Yalanla dolanla bu ilişkiyi mahvettin. Gitme dediğimde bile birden çekip gittin. Ne hakkın varsa üstünde sanma helal olsun. Kuracağın yuvan hep mutluluk ve huzur dolsun. Beni hiç düşünme, ben bir hal çare bulurum. Kaybolan benliğimle sensizliğe mahkumum.